Merhaba çocuklar, Çamlıca TV ekranlarına hoş geldiniz. Çocuklarımızın Sesinden Hikayeler programımızın 5. bölümündeyiz. Ben 4A sınıfı öğrencisi Zeynep Rüveyda Atlı. Şimdi hikaye zamanı. Can her yaz olduğu gibi bu yazda yazlığın bahçesinde sıkıntıdan patlıyormuş. Ailesinin bu bahçeyi neden bu kadar sevdiğini anlamıyormuş. Can yine zaman ağacının altına uzanmış, her zamanki gibi yazın bittiğine, arkadaşlarına ve okuluna kavuştuğunu hayal ediyormuş. Babası bu armut ağacına neden zaman ağacı diyor hiç anlamıyormuş. Can'ın babası Peyami Bey bahçedeki tüm meyve ağaçlarına farklı bir isim takıyor, onları arkadaşı gibi seviyormuş. Can ağacın dibinde küçük bir mektup bulmuş. Mektubun üzerinde canıma yazıyormuş. Bu mektup kesin babamdan diye düşünüp sevinmiş. Can heyecanla mektubu açmış. Dünyanın en büyük hazinesine sahip olmak ister misin? Yazıyormuş mektubun başında. Can çok heyecanlanmış. Hazineyi bulmak için mektubu okumaya başlamış. Mektupta hazineye ulaşmak için 3 görev varmış. İlk görevde bir dut ağacı resmi varmış. Yanında şöyle yazıyormuş. Ellerinle bir tabak dut topla, yere düşeni alma. Ellerinle bir tabak dut topla, yere düşeni de alma. Can bir tabak dut toplamanın çok kolay olduğunu düşünmüş. Ama eline attığı her dut hemen yere düşüveriyor. Yere düşenleri tabağa ekleyemediği için tabak bir türlü dolmuyormuş. Can akşama kadar uğraşmış ve sonunda tabağı doldurmuş. Babası geç olduğu için diğer aşamaları yarına bırakmasını istemiş. Akşam yemeğinden sonra Can'ın topladığı dutları tüm aile afiyetle yemiş. İkinci görevde bamya resmi varmış. Yanında bir tabak topla, kendini iyi kolla yazıyormuş. Can bu görevin daha kolay olduğunu düşünerek bamyaların arasına koşmuş. Hemen fidelerin arasına dalmış. Elini bamyaya atar atmaz acı içinde bağırmış. Bamyalar eline bir diken gibi batıyor ve yapraklara değen yerleri kaşınıyormuş. Hemen annesine koşmuş. Annesi ona eldiven ve uzun kollu kıyafet verip dikkatle bamyaları nasıl toplaması gerektiğini göstermiş. Bu işte maalesef akşama kadar sürmüş. Akşam Can'ın topladığı bamyalardan annesi yemek yapmış. Ve Can ilk defa bamya yemeği yemiş. İnsanın kendi el emeğinin tadı başka oluyor demiş gururla. Ertesi gün heyecanla üçüncü göreve geçmiş. Üçüncü görevde bir kozalak resmi varmış. Bir kova topla, kışa kadar sakla yazıyormuş. Hemen gidip bir kova kozalak toplayan Can, topladığı kozalakları saklaması için annesine teslim etmiş. Tüm aşamaları tamamlayan Can, hazinem nerede, hazinem nerede diyerek koşmuş babasının yanına. Babası Ağacın altında oturmuş, elinde kocaman bir kutuyla Can'ı bekliyormuş. Babası Can'a, "Seni tebrik ederim oğlum. 3 görevi de başarıyla tamamladın. Umarım görevleri tamamlarken eğlenmişsindir" demiş. Ben bu bahçeyi çok seviyorum. Fakat senin bahçede sıkıldığının farkındayım. Ama hayat bizi eğlendirmek için değil, bizi geliştirmek için var. Mektuptaki 3 görevi tamamlayarak neler başardığının farkında mısın? Dut toplamak sana sabırlı olmayı, bamya toplarken kendini çevredeki tehlikelere karşı korumayı, kozalak toplarken zorlu kış günleri için hazırlık yapmayı öğretsin istedim. Yeni şeyler öğrenmek eğlencelidir. Deneyimlere açık olursan ve hep okursan hiç sıkılmazsın. Bir ağacın altına uzanıp bir an önce gelecek günlere kavuşmayı hayal etmek ya da geçmişi düşünmek insanı sıkar. Kendini eğlendirecek ve yalnız hissettirmeyecek arkadaşlar bulmalısın. Bu kutunun içinde hayat boyu seninle arkadaş olacak kitaplar var. Umarım seversin. Can kitapları çok sevmiş ve babasının boynuna sarılıp teşekkür etmiş. Ve eğlenmiş bir şekilde okula başlamış. Yeni öğrendiği şeyleri heyecanla arkadaşlarıyla paylaşmış. Bu haftalıkta hikayemizin sonuna geldik. Unutmayın, hikayeler hayal gücümüzü geliştirir. Hayal kurmayı asla bırakmayın. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.